Şimdi hocalarım bu vize için ee, ne yapıyoruz? Sadece özel olan ilahiyat grupları için geçerli bu. Herkes için geçerli değil. Tamam mı? Sadece özel ilahiyat. Mesela sırf Iğdır ilahiyatlı, sırf Bartın ilahiyatlı olan gruplar var. Arada iki Iğdır'ı, iki tane Bartın değil bak. Sadece Iğdırlı olanlar için geçerli. Ee, onlar ne yapıyorlar? Kendi Iğdır ilahiyatının birinci sınıftan sonrakilerin hazırlıkları kastetmiyoruz. Birinci sınıftan sonrakilerin e, vizeleri esas olacak, tamam mı? Şimdi vizeler ne zaman başlıyor? Diyelim ki iki Nisan Cuma günü başlıyor. iki Nisan Cuma günü başlıyor olsun. iki Nisan Cuma günü başlıyorsa arkadaşlar e, artık burada yeni ödev vermeyeceğiz. Tamam mı? Günlük bir cümle atacağız. Şu eski ödevler yok mu? Eski ödevlerden alacaksınız. Bir tane şeyimde şu daha önce atmış olduğunuz var ya, birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ağacın suyu soğuktur mesela. Bir tane bu cümleyi veriyorsunuz, bitti. Başka bir şey vermiyorsunuz. İkinci bir cümle yok, tamam mı? Buradan bir tane cümle altmış saniye sürer sadece. Bir tane alıp veriyorsunuz. Ama insanlar vizeye iki gün öncesinde en az çalışmaya başlaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden iki gün kala vizeden artık yeni ödev vermiyorsunuz. Yani iki Nisan Cuma günü vizeler başlıyorsa o zaman otuz Mart e, Salı günü, tamam mı? Yeni artık ödev vermeyeceksiniz. iki gün öncesinden artık başka bir şey vermeyin. Şurası son, tamam mı? üç gün kala son, iki gün kala yeni ödev yok. Günlük bir cümle bir cümle gidiyorsunuz. Geldiniz geldiniz vizeler bitti Perşembe günü. dokuz Nisan Cuma'ya geldiniz ya. Şimdi ne yapacaksınız? Ee, bir önceki Cuma'nın şeysi olmaz. Çünkü siz burayı daha atladınız. En sonki Cuma günü ne zaman sağlam olarak e, bundan önce oraya gidiyorsunuz. Bakıyorum şöyle. sıfır dört beş altı yapıştıralım şöyle yukarıya. Doğru oldu mu? Oldu. Şimdi e, Cuma günü ödev atacaksınız ya. En sonki Perşembe atmıştınız. Şey, en, en sonki Cuma'ya tekrar döneceksiniz. En son sağlam Cuma ne zamandı? Şurası olmaz. Niye? Çünkü zaten burada atladınız, arada şey var. E, burada çarşamba, perşembe atlandı. En son ne var Cuma sağlam olarak? Şurası var. Ha, şuradaki ödevi tekrar bir daha tümden atıyorsunuz, tamam mı? Şuradan tekrar bir daha alıyorsunuz. Anlaşıldı mı bu? Şuradan tekrar bir daha alıyorsunuz Cuma günü. Niye? Çünkü siz zaten Cuma günündesiniz. Hocam şuradan atsak olmaz mı? Şu bir önceki Cuma. Hayır, orada vizeler vardı ve arada atlama günleri oldu. O olmaz. E, Salı günden olsa olmaz mı? Hayır. O şekilde aradan bölmeyeceğiz. Haftanın gününe bölmeyeceğiz kesinlikle. E, bir önceki Cuma'dan devam edeceksiniz. Çünkü Cuma günü bitmişti vizeniz, tamam mı? Ne zaman şeyse oradan devam edeceksiniz. Anlaşıldı mı? Ödev atmada tekrar söylüyorum. Bir tane cümle atıyorsunuz sadece. Çok bir şey atmıyorsunuz. Denizin balığı azdır. Bitti. Bunu kopyalayın şöyle. Ekran şey yapıyorsunuz ya, kesme. Ee, başkanlar yapacak bunu zaten. Ee, bir tane atacaksınız. Herkese kolay gelsin hocalarım.